Bugün günlerden C R F iki yüz elli L, ancak iki bin yirmi üç modeli. Bu söyleyeceklerim sadece iki bin yirmi üç modeli için geçerli olacak. Aslında diğer modellerle ilgili de fikir sahibiyim. Bunların bazılarıyla ilgili kanalda videolarım var. Ancak bugün sadece iki bin yirmi üç C R F iki yüz elli L üzerine konuşacağım. Sizlere Bolu'dan sesleniyorum. Videoya hoş geldiniz. Bu anlatımla ilgili epey bir konu başlığı belirledim. Bunlar hakkında size bilgi vermeye çalışacağım. Umarım yararlı olur. Ben bu videoyu izledikten sonra, bu videonun tamamını izledikten sonra C R F iki yüz elli L iki bin yirmi üç modelinden bahsediyorum. Alma mantıklı mı değil mi, bana uyar mı değil mi? Bu soruların kafanızda tamamen şekilleneceğini düşünüyorum. Yaklaşık yirmiye yakın konu başlığım var. Bunların en başında süspansiyonu ekledim. E, süspansiyon benim için çok önemli. Nedeni de yüzde yetmiş seksen oranında motoru arazide kullanıyorum. Arazi dediğim yayla yolları, stabilize yollarda kullanıyorum. Bu arada boyum bir yetmiş üç, kilom da yetmiş iki. E, ona göre kendiniz de bir hesap yapabilirsiniz. Genellikle arazide kullanıyorum ve süspansiyon benim için çok önemli. Bu süspansiyonu, yani bu motorun üzerindeki süspansiyonu bazı motorlarla kıyaslama şansım oldu. Arazi için benim için en iyi ideali C R F iki yüz elli L olduğuna karar verdim. Bu konuda kesin konuşabilirim. Ancak V R iki yüz elli R'ı deneyememiş biri olarak bunu söyleyeyim. Bu da aklınızda bulunsun. Süspansiyonu kesinlikle ve kesinlikle arazi şartlarında çok iyi. Eğer kilonuz benden fazlaysa bu motor biraz çökecektir. Çünkü çok yumuşak bir süspansiyonu var. Fabrika verilerine göre, ayarlarına göre çok yumuşak. Ee, bunun sertlik ayarı mevcut. Ee, kilonuz yetmiş ikiden fazlaysa bence bunu sertleştirmeniz gerekir. Forum sitelerinde gördüğüm kadarıyla bazı arkadaşlar bunun yayını da değiştiriyor. O da artık size kalmış bir durum. Eğer kilonuz çok çok fazlaysa, yani bu takribi doksan yüz olabilir hemen hemen. Çünkü yayın durumunu biraz düşünmeye çalıştım. yetmiş iki kilo için tek kişilik kullanımda fabrika verisi tamamen yeterli. Onu net söyleyebilirim. Buraya gelirken yaklaşık sekiz dokuz kilometre stabilize yoldan geldim ve dönüşüm de stabilize yoldan olacak. Onu düşündüğümde süspansiyonun kesinlikle ve kesinlikle çok iyi olduğunu söyleyebilirim. İkinci olarak aydınlatma başlığım var. Aydınlatma kesinlikle yeterli düzeyde. Kısa farları oldukça geniş bir alanı aydınlatıyor. Sadece bunun şiddetinin biraz yetersiz olduğunu düşünüyorum. Uzun farları da gayet yeterli. Uzun yolda e, açtığınızda e, kesinlikle e, farkını hissettiriyor. Ben farlarının kesinlikle yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu konuda tek eleştirim şiddetinin biraz daha az olduğu yönünde olabilir. Onu söyleyebilirim. Üçüncü başlığım yakıt. Fabrika verisi olarak yüz kilometrede üç nokta iki litre olarak belirtilmiş. Benim bu motorda dikkatimi çeken şu oldu. Motor arazi kullanımında çok fazla yakmıyor. üç nokta sıfır, üç nokta bir, üç nokta iki arasında gidip geliyor. Yokuş yukarı bir arazide kullanıyorsanız üç nokta üçleri falan da gördüğü oluyor. Ancak yüksek devir ve uzun yolda gerçekten daha fazla yakıyor. üç buçukları falan gördüğüm oldu. Ancak bu tahminlerin, bu söylemlerin hepsi rodaj süresinden önceydi. Geçen hafta rodaj bakımı yaptırdım. Rodaj bakımından sonra adam akıllı ölçme şansım olmadı. Ancak ben üçün altına düşeceğini düşünmüyorum. Ortalama fabrika verisi gerçeği yansıtıyor diyebilirim. Bu motorun yakıtı üç nokta iki litre diyebiliriz. Ekran özelliklerinde bir arazi motoru için bence yeterli veriler var. Ortalama yakıt tüketimi ve vites göstergesi benim için olmazsa olmazlardan bir tanesi. Motoru nasıl kullandığımı, yakıt anlamında bunu bilmek isterim ve, e, hangi viteste olduğumu da bilmek isterim. Bu kadran bunların ikisini de bana sağlıyor. Ayrıca iki bin yirmi üç model olmasından da dolayı oldukça güncel yeni bir ekrana sahip. Ekran da kesinlikle sizi tatmin eder. Marka ve birikimi diye bir başlığım var. Marka Honda C R F zaten şu an belki de Türkiye'de en fazla bulunan motorlardan biri olabilir. E, bu motorun size şöyle bir artısı oluyor. Yeni bir piyasaya yeni girmiş bir ürün olmadığından bunun hakkında bilgi sahibi çok fazla kişi oluyor. Çok fazla teknik servisi var. Sadece eksi olarak Bolu'da teknik servisi yok, yetkili servisi yok. Onu söyleyebilirim. Honda'ya biniyor olmanız gerçekten size güven veriyor. Son hız başlığım var. Son hızı da ortalama doksan, yüz, yüz onda çok rahat seyahat edildiğini, hatta yüz yirmide çok rahat seyahat edildiğini söyleyebilirim. E, bu otoban koşullarında biraz eksik kalsa da, e, E beş ve stabilize yol kullanımında çok çok yeterli oluyor. Ancak otobana çıktığınızda da diğer araçlardan çok da geri kalmamak için biraz hızlanmanız lazım. Hatta diğer araçların bir tık daha önünde gitmeniz lazım olduğunu düşünüyorum. Onda da yüz kırk yüz kırk beş kilometrelere uzanabiliyor, ulaşabiliyor. Ancak yüz otuz bandını son hız olarak alabilirsiniz. Yani yüz kırkta çok uzun süre gidemeyebilirsiniz. Çünkü o günkü rüzgara göre de değişen bir durum var. İvmelenme diye bir başlığım var. İvmelenmeden kastım, ben özellikle sollamalarda bunu çok dikkat ediyorum. Motorun gazını açtığımda önümdeki aracı geçmem lazım. Kendimi güvenli bir alana atmam lazım. Bu anlamda motor iki yüz elli C C olmasına rağmen bana gereken tepkiyi veriyor. Önümde bir araç var ve kendimi güvende hissetmiyorum. Genelde araçların önünde kullanmayı tercih ediyorum. Böyle bir durumda gazı açtığımda yeterli ivmelenmeyi sağlıyor ve önümdeki aracı hemen sollayabiliyorum. Bunda kilomun da etkisi olabilir. Ben yetmiş iki kiloyum.
Çok daha ağır birisi bu motora bindiğinde bu konuda biraz olumsuzluk yaşayabilir. Ben kendime göre bu durumu anlatıyorum. Siz de kendi ölçülerinize göre, kendi kullanımınıza göre bunu yordayabilirsiniz. Yükseklik açısından e, fabrika verilerini falan söylemeyeceğim. Sele yüksekliğini falan söyleyemeyeceğim. Ben bir yetmiş üç boyundayım ve yetmiş iki kiloyum. Motora bindiğimde ayaklarımın tamamı yere değmiyor. Ancak güvenli bir sürüş yapacak kadar, özellikle arazide, yani eğimli bir yerde de güvenli sürüş yapacak kadar e, boyum yeterli geliyor diyebilirim. Yükseklik anlamında, yani bir yetmiş üç boya sahipseniz aşağı yukarı, hatta yetmiş bir yetmiş boy olup da benden biraz daha fazla yetmiş beş yetmiş altı kilo olan birisi de bu konuda kesinlikle sorun yaşamaz diye düşünüyorum. Fiyat konusunda da birkaç şey söyleyeyim. Çünkü fiyat benim bunları en çok eleştirdiğim noktalardan bir tanesi. Maalesef dolar kuruna göre bunlar hesaplanıyor. Ben motor ilk çıktığında yüz altmış iki bin beş yüz takribi öyle bir fiyattan girmişti. Ben ona yetişemedim. Çok çok az stok vardı. Benim aldığımda yüz doksan iki bin beş yüzdü. Ancak video tarihi itibariyle iki yüz yirmi bin lirayı şu an için geçmiş durumda. Bununla beraber artan ikinci el piyasası da var. Bu motorlar için bence çok çok yüksek rakamlar. Yani ortalama maaş alan birisi, e, neredeyse bir yıldan daha fazla süresini buna vermek zorunda kalıyor. Asgari ücret alan birisi bir yıldan fazla bu motoru almak için çalışmak zorunda kalıyor. Sele konforu iki bin on üç C R F'ye göre ya da eski C R F'lere göre, yani iki bin yirmi ve öncesine göre sele biraz daha genişlemiş. Ancak mantalitesi tamamen aynı diyebilirim. Konforsuz bir sele ancak sizi güvende hissettiriyor. Bir süre sonra da konforuna alışıyorsunuz. Ben şu an çok yadırgamıyorum. Belki çok uzun süre seyahat yaparsam şehirler arası falan onda biraz konforsuz hissedebilirim. Bolu içi tüm gün süren aktivitelerde dahi çok fazla rahatsız olmadım. Selenin çok fazla yumuşak olmaması sizin motorla bence daha iyi bütünleşmenizi sağlıyor ve diğer modellere göre de biraz daha genişletilmiş olması bence tam ideal olmuş diyebilirim. Sadece bir tık daha, e, yumuşak, yani yukarıya doğru bir tık daha, e, yumuşaklık atabilirlermiş. O da olumsuz eleştirim olur. Artçılı seyahat konusunda maalesef C R F'ler çok uygun değil. Ben boyum çok yüksek olmamasına rağmen neredeyse şu mevcut selenin tam olarak ortasına falan oturuyorum. Eğer artçılı bir sürüş yapacak olursam, e, bu sürüş pozisyonumu biraz daha öne almam gerekecek. Biraz daha konforsuz bir sürüş olabilir. Yapılmaz mı? Kesinlikle yapılır. Çok uzun mesafeler kat edenleri de biliyorum C R F ile. Ancak konforlu bir sürüş için kesinlikle tek kişi öneririm. Kronik arızalar ve bakım maliyeti konusunda bir başlığım var.
C R F zaten, yani Honda'lar zaten sorunsuzluğuyla biliniyor. Yani Japon markalarının hepsinde böyle bir algı var. Yamaha çok yaygın olmasa da arazi motoru anlamında, yani V R iki yüz elli R bakımından piyasada çok yaygın da olmasa yine konuşulanlar kronik arızalarının çok olmadığı yönünde. Ben de iki bin on üçte veya iki bin yirmi üçte şu ana kadar herhangi bir sorun yaşamadım. Ee, ancak bakım maliyeti konusunda çok olumlu şeyler söyleyemeyeceğim. Geçen hafta yaptırdığım rodaj bakımına bin iki yüz lira ücret verdim. Ee, ben bunun yağ değişiminden ibaret olduğunu da düşünürsek biraz yüksek olduğunu düşünüyorum. Ve bununla beraber Honda'nın parçalarının çok çok pahalı olduğunu düşünüyorum. Yani standart bir Hint motorları karşısında neredeyse üç katına varan bir fiyatlandırması var. Özellikle granajlarının falan bu kadar pahalı olması şu an için eleştireceğim noktalardan bir tanesi. O yüzden genelde çok fazla koruma ekipmanı yapılıyor, yanları koruma demiri yapılıyor veya sırf granajları korumak için bile yan çanta demiri alındığı oluyor. Titreşim ve sarsıntı diye bir başlığım var. iki bin on üç ve iki bin yirmi üç ile ilgili bir videom var benim. Orada da aşağı yukarı bahsettim ama burada da eklemeler yapayım. Ben iki bin yirmi üçün neredeyse titreşimi yok diyebilirim. Özellikle gidon bölgesinde iki bin on üç modelde çok fazla titreşim yaşıyordum. Ancak bunda neredeyse titreşim yok diyebilirim. Uzun yolda, bir iki saatlik yollarda ve stabilize yollarda beni rahatsız eden hiçbir durum bununla ilgili olmadı. Ancak sarsıntıyla ilgili şöyle benim bir söylemim olacak. Motorun C C'si iki yüz elli olduğu için gazı açtığınızda buna doğrudan tepki veriyor ve sizi biraz böyle sallıyor. Bu yüksek C C'lerde de aşağı yukarı var. Bu, e, bundan hoşlanmayan kişileri, yani bu agresifliği sevmeyen kişileri biraz yorabilir. Sonuçta sürekli bir gaz açma durumu oluyor arazide. Bu da sizi biraz geriye doğru, e, atıyor. Bu sarsıntı sizi yorabilir ancak iki yüz elli C C olmasından dolayı bence gayet normal. Daha yüksek C C'li motorlarda bunun çok daha fazlası var çünkü. <clears throat> Dış görünüşünü ben çok beğeniyorum. Tam olarak bir dağ keçisi diyebiliriz. <clears throat> Rengi aslında grisi de var. Ee, bir önceki iki bin yirmi ve öncesinin de iki bin on yediye kadar olan modellerinde siyahı da var. Ee, sanırım o dönemde almış olsaydım ama siyahını alırdım. Hatta şimdi de yine grisini alırdım diye düşünüyorum. Ama kırmızı da C R F ile özdeşleştiği için bence yine çok yakışıyor ve çok da güzel görüntüsü olduğunu düşünüyorum. Yani dış görünüşü beni kesinlikle tatmin ediyor. Sürüş pozisyonu olarak motora oturduğumda ilk orijinal halinde gidon yükseltmesi falan olmadığı halinde gidonun biraz aşağıda kaldığını düşünüyordum. bir yetmiş üç boya göre bence bu anormal bir durum. Çok daha uzun boylu kişiler bu konuda bence çok daha büyük sorunlar yaşar. Motoru yarım gün ya da tam gün süren aktivitelerde kullandığınızda biraz sırt ağrısı hissediyordunuz. Ben de yakın zamanda bir gidon yükseltmesi alarak üç santim kadar bu durumu çözmeye çalıştım. Doğrudan bu sürece bir etkisi oldu. Ancak yeterli mi? Çok da değil. Çünkü yüksekten oturduğunuz bir, e, sürüş pozisyonu mevcut.
Yani uzun yol için çok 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 ideal bir motor diyemem. Ancak bence gidon yükseltmeden sonra normal hale geldiğini söyleyebilirim. E, motorun çok fazla aksesuarı var. Bu iki bin yirmi bir ve sonraki kasa için Türkiye'ye yirmi bir ve yirmi iki gelmiyor ancak yirmi bir ve sonrası kasa için, yani bu da dahil onlara, yeni yeni aksesuar üretilmeye başlandı. Hatta bu konuda bir halk dayanışması da meydana geldi. İnsanlar birbirine destek oluyor, her açıda yardımcı oluyor. Bu Facebook gruplarında da konuşuluyor. E, hemen hemen şu an bu motorun da tüm aksesuarları var diyebilirim. E, eksik olan birkaç tanesi de e, yaz sezonuna hazır olur diye düşünüyorum. Aksesuar konusunda belki de en sorunsuz motor Honda C R F diyebilirim. Gidon dönüş açısı benim en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi. Şu an bu iskeleye çıktım. Bu iskeleden çok fazla ileri geri yapmadan çok rahat dönebiliyorum. Her motorda bu yok. Örneğin Transalp'te bu yok. Örneğin Hero'da bu yok. Örneğin T N R'nin dönüş açısı bu kadar değil. Ancak bu motorun dönüş açısı gerçekten beni tatmin ediyor. Olduğunuz yerde bile neredeyse dönebilir hale sizi getiriyor. Malzeme kalitesi bakımından sosyal medyada çok sıkça gördüğüm bir eleştiri var. iki bin on üç on altı modellerine Japon malı ve on yediden sonralara Japon malı demiyorlar. Bunda aslında Tayvan'da üretildiği durumu falan da alttan alta gerçeklik payı olabilir. Ancak malzeme kalitesinin düşüklüğüne aslında atıfta bulunuyorlar. Ben çok da öyle olduğunu düşünmüyorum. Zaman içerisinde geliştirilen çok fazla şey var. Bunda motorun hafifliğini de ön plana attıkları için malzemelerde bazı değişiklikler olmuş olabilir. Ancak bu motoru sürmeye başladığınızda ve birkaç aylık bir sürüş gerçekleştirdiğinizde Japon kalitesi olduğunu hissediyorsunuz ve bu konuda kesinlikle size iyi hissiyat veriyor. Fiyat, performans ve ödeme kolaylığı diye bir başlığım var. Motor gerçekten şu an bence pahalı. iki yüz yirmi bin lira civarında bir rakam isteniyor şu an ve bunun hemen hemen neredeyse tamamını nakit istiyorlar. Karttan geçme durumu olursa da bayiler buna vade farkı alıyor. Bu durum bence motoru iki yüz kırk bin, şu an için söylüyorum, iki yüz kırk iki yüz elli bin bandına kesinlikle yaklaştırır ve bu da bence bu motor için çok çok pahalı bir durum. Ancak mevcut şartları düşündüğümüzde, çok fazla da seçenek olmadığını düşündüğümüzde maddi durumu olmayanların farklı modellere yönelebileceğini söylüyorum. E, bu konuda da maddi sıkıntısı olmayanların bu motoru tercih edebileceğini söyleyebilirim. Ancak bence kesinlikle ve kesinlikle pahalı bir motor. İç rahatlığı diye son başlığım var. Ee, iç rahatlığından şunu kastediyorum. Motoru arazi şartlarında kullandığınızda bazı imkanlardan uzak kalabiliyorsunuz. Örneğin telefonunuz çekmeyebiliyor. Ee, bu konularda yardım isteme şansınız olmayabiliyor. Mevcut şartlarda kendiniz bir şeyler yapmanız gerekebiliyor. Veya uzun yola gittiğinizde kafanıza bir sürü soru işareti kalabiliyor motorla ilgili. Özellikle Çin gruplarında, bu kötülemek anlamında değil ancak Çin gruplarında çok sık yaşandığı için ve konuşulduğu için çok rahat söyleyebiliyorum.
Yolda giderken başınıza herhangi bir zaman diliminde çok fazla şey gelebiliyor. Akor kırılabiliyor, motorun benzin deposu delinebiliyor, telleri kopabiliyor veya lastiği, iç, iç lastiği çok kalitesiz olduğu için bunlar e, patlayabiliyor durduk yerde. Ancak bunda uzun yola giderken kafanız çok daha rahat oluyor. Ee, yaklaşık yirmi tane başlığı aşağı yukarı değerlendirmeye çalıştım. Diğer videolarımda da bahsettiğim şeyleri tekrar ederek bu videoyu sonlandırayım. Bence bir motor seçimi yaparken önce kendiniz ne istiyorsunuz bir bunu sormalısınız ve buna göre bir cevap bulmalısınız. Siz bu motoru nerede kullanacaksınız? Yani şehir içinde ağırlıklı olarak kullanacaksanız, sadece işe gelip gitmek için kullanacaksanız bu motor size çok hitap etmeyebilir. Ben de keza böyle olduğunu düşünüyorum. Yani ben öyle bir ortamda kullanacak olsam scooter tarzında bir motor alırım, vitessiz bir motor alırım ve inmesi ve binmesi çok daha kolay bir motor alırım diye düşünüyorum. Ben yüzde elli, altmış, yetmiş civarında arazi kullanımı yaparım derseniz kesinlikle C R F serisini tavsiye ederim. Bununla beraber bu videoda olmasa da eğer ben yetmiş, yüzde elli, altmış, yetmiş civarında uzun yol yaparım, yani ihtimal anlamında, geri kalanda da arazide de sürerim. İki amacımı da, iki amacıma da hizmet etsin. Ancak ben ağırlıklı olarak uzun yolda kullanırım derseniz de bunun rally modeli var. Onu öneririm. Ancak arazi kullanımı biraz daha fazlaysa, arazide de o özgürlüğü tatmak isterseniz kesinlikle L modelini öneririm. E, aşağı yukarı durumu toparladık diye düşünüyorum. Aklıma gelen tüm konularda bilgi vermeye çalıştım. Eksik kalan hususlar illaki olmuş olabilir. Bunları da yorum kısmında sorarsanız söylemeye çalışırım. E, motorun mevcut lastiklerinden de bahsedeyim. Bu da sıkça soruluyor ve benim de dikkatimi çekiyor. Motoru sıfır alanlar bile hemen bu I R C lastikleri değiştirebiliyor. Bunu gördüm. Ancak ben şu ana kadar herhangi bir olumsuzluk I R C'lerle ilgili yaşamadım. Mevcut lastikleri bence gayet yeterli. Ee, ancak uzun yolda ağırlıklı olarak kullanacak olsam kesinlikle düz bir lastik hissederim. Çünkü bu dişli bir lastik ve uzun yolda o sekmeyi hissediyorsunuz. Sizi çok konforlu seyahat ettirmiyor. Ama benim gibi ağırlıklı arazide kullanan birisinin mevcut lastiklerle rahat edeceğini düşünüyorum. Bu lastiklerin olumsuz yanı sertliği ve yağmur performansının düşük olması aslında. Onun da bilincinde olursanız bence bununla da çok rahat edersiniz diye düşünüyorum.